Sage bir boka yarar artık ya.
Solunda diğeri solunda, ha orada.
Last player standing.
Vallahi ne yapacak ben?
Kanka tavaf etti ya.
Tamam ben senin kafana sokayım.
Gerizekalı peeklemeyecektin, adam bana döndüğünde peekleyecektin. Eşek
Mal çözmemiz gerekiyor, aptal mısın sen?
Ya salak mısın sen? Vakit var, ne özürlü bir insansın ya.
Ya bana oyun mu öğretiyorsun ya?
Sen gerizekalı.
Sen AFK kalıp da oyun dojlamayı bilmiyorsun ya.
Kız kavgası.
Oğlum sen konuşmayı mı? Oyun bacamayı mı? Ne özürlü bir ikilisiniz, tam birbirinizi bulmuşsunuz ha.
Aynen sen de Cypher gibi mi? Midem bulanıyor ya.
Gerizekalısın, ne çirkin gülüyorsun ya. Allah yüzünü güldürmesin amına koyayım.
Lan senin doğan geçer mi aptal?
Sese bak. Ucube seni.
Çok mutluyum.
Ya keşke şu maç
Kız kavgası. Ne olur ya.
İki el daha olsaydı.
Ay kız kavgası.